Sohbetimize başlamadan önce sizi tanımak istiyorum.
Tabii ki de. Ben Nuran Temiz Polat, güzellik uzman eğitmenlik yapıyorum. Kayseri'de eğitime son noktayı koymak istedik. Çünkü sektörümüzde gerçekten o kadar yanıklar vesaire, o kadar mağduriyetler oluşturuluyor ki doğru bir eğitim vermek için ve doğru bir işlem yapabilmek için böyle bir kurumu açmayı tercih ettik.
Harika, çok güzel. Ben aslında tam anlamıyla buraya değinmek istiyorum. Çünkü bir farkındalık yaratmışsınız.
Evet.
İçeriye gezip göreceğiz tabii ki de ama eğitim kısmında tam anlamıyla neler yapıyoruz bunu merak ediyorum.
Eğitim kısmında şöyle söyleyeyim. Önceden mesleki eğitim merkezleri, çıraklık, kalfalık, ustalık gibi belirli bir kademelerimiz vardı. Şimdi bu kademeleri kaldırdık ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın aslında bu özel eğitim kurumları adı altında verdiği şans diyelim. Buna bağlı olarak 826 saatte 4. seviye olarak güzellik uzmanıyla direkt ustalık belgesini verebiliyoruz.
Süper, çok güzel.
Ve insanlar bu ustalık belgeleriyle ister bir yerlerde çalışabiliyorlar, ister kendi yerlerini açıp iş sahibi olabiliyorlar.
Aslında bu bir nevi kadın girişimcilere destekleriniz olmuş oluyor.
Tabii ki de.
Çünkü bu işe merakı olan kişiler yeteneklerini geliştirmek, aynı zamanda bunu sektöre dönüştürmek isteyen insanlara bir nevi diploma sağlıyorsunuz aslında.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle öyle diyelim.
Peki öğrenci kapasitelerinizden bahsedecek olursam böyle yaş sınırlamalarınız vesaire var mı?
Yaş sınırlamalarımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın yine bize vermiş olduğu sınır 19 yaşından gün almış kişiler olmak zorunda. İlkokul mezunu olması yeterli oluyor. Genel olarak ve bu sektörü gerçekten isteyen insanlar olduktan sonra her şekilde yol alabiliyoruz.
Bu sektör istenmeyecek bir sektör değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü sizden de uzman bir isim olarak bilgi alacağım. İşinizin keyifli noktalarından bahsetmek istiyorum. Biz kadınlar, ekranları başındaki izleyicilerimiz de eminim ki hayatımızın her noktasında bir kere bakım var. Yani biz hep şunu söylüyoruz. Güzel olmayan bir kadın bence yok. Bakımsız bir kadın var ve şu anda şu dönemde bu kadar güzellik merkezleri varken eminim ki bakımsız kadın da yoktur diyorum.
Kesin. Evet.
Peki bakım anlamında nelerde destek sağlıyoruz? Hangi isimlerde uzmanız, bunu da merak ediyorum tabii.
Tabii ki de. Şimdi bakım alanı dediğimiz zaman bakım çok geniş kapasiteli bir işlem gerçekten. Biz güzellik sektörü dediğimiz zaman insanların artık doğallıktan çıkması veya böyle yapmacıktır, dolgudur, botokstur vesaire olarak algılamasından tamamen rahatsızım ben bu durumda. Tamamen doğallık. Bakım dediğimiz bizim aslında verdiğimiz kişisel bakım ve temizlik anlayışımız. Cildin neye ihtiyacı var? Cilt temizlikleri.
Mesela istenmeyen tüylerdir, kalıcı makyajdır, zamandan tasarruftur vesaire. Biz tamamen bu alanda, yani elimizden geleni en kaliteli hizmeti güzel bir şekilde vermeye çalışıyoruz.
Harika, çok güzel. Sizin makyajınızı kim yaptı peki burada?
Benim makyajımı güzellik uzmanım ve uzman eğitmenim Sibel Hanım yaptı.
Harika, ellerine emeğine sağlık bence.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Peki biraz da şunu konuşmak istiyorum epilasyon konusunda. Çok kandırılma var bu noktada. İşte %100 tüyler bitiyor, evet garanti veriyoruz.
Evet.
İşte tek seansta şöyle, 10 seansta çözümler.
Evet.
Bunları da aslında sizinle konuşmak istiyorum. Çünkü bilgi olmak, örnek olmak amaçlı.
Hı hı. Tabii ki de.
Hatta yanık dediğimiz noktalar var. Yani çok mağduriyet yaşayan kişiler var biliyoruz ki.
Evet.
Bunların önüne nasıl geçebiliriz Nuran Hanım?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size, epilasyon konusunda şu kadar seans garantimiz aslında yoktur. Şimdi biz cihazımızdan ve çalışan güzellik uzmanımızdan ne kadar emin olursak olalım, her insan bünyesinin bir oluşturduğu farklılık vardır. Bu tüylerimizin hepsinin bir anajen dönemi vardır ve etki görmek için bu anajen döneme denk gelmek gerekiyor. %100 sonuç zaten yoktur. Kesinlikle yoktur. Ve vücudumuzda görmediğimiz milyonlarca uyuyan bir kıl gözeneğimiz vardır. Yaptığımız hatalardan birisi 0'a 0 jiletleme işlemi yapılmaması ve kısaltılması. Bunun haricinde insanlar her işi herkesin yapabileceğine inanıyorlar. Çünkü böyle bir şey değil. Aslında sektörümüz olarak herkes, diplomasız birçok insan bunu sadece tarama ve geçme işlemi olarak biliyor. Kesinlikle bu bu şekilde değildir. Ben bizim sektörümüzde tamamen ikinci bir tıp sektörü diyorum. Çünkü sağlık, insan sağlığı, insan cildi ve para için gerçekten oyuncak edilmemeli diyorum kesinlikle.
Bence de zaten şöyle bir durum var ki insan hormonal olarak her seferine değişiklik gösterir. Evet, hormonlarımız belirli dönemlerde oturabiliyor ama anatomimiz gereği zaten hormonlarımız değişiklik gösteriyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ve bu noktada neyi bize vaat ederlerse etsinler şunu bilmemiz gerekiyor ki cihaz, analiz, uzman isim bunlar çok önemli faktörler.
Evet.
Ve kişinin doğru analizleri yapıldığında her noktada doğru işlemler görmüş olunuyor aslında.
Kesinlikle öyle, evet.
Cilt bakımına da biraz değinmek istiyorum. İlgi alanım kendisi. Böyle haftalık periyodik cilt bakımlar vesaire bu konuda neler destek sağlıyorsunuz peki?
Tabii ki de. Hemen bir yanlışı düzeltmek istiyorum. Haftalık bir cilt bakımı yoktur. Haftalık cilt bakımları tamamen evde uygulayacağımız mini cilt bakımlarından ibarettir. Çünkü cildimiz anatomik olarak 28 günde bir kendini bir yenileme sürecine girer. Ayda bir şekilde biz cilt bakımlarını gerçekleştirmeliyiz. Profesyonel bir şekilde, yani profesyonel olarak burada gerçekleştiriyoruz. Bunda cildin gözenek temizlikleridir, akne skarizleriniz olabilir. Aslında cildinizde leke, skariz ve sivilce oluşmaması için profesyonel olarak ayda bir şeklinde güzellik merkezlerinde ya da uzman ellere kendinizi emanet edebileceğiniz birisi varsa edebilirsiniz. Geriye kalan olarak da evde mini cilt bakımlarınızı tazelemeniz.
Süper. Harika.